Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Reyzan Karabatak. Soyadım Karabatak değil ama öyle diyelim biz ona.
Evet görüyorsunuz.
Bu çamurlu yoldan çıkmaya çalışıyoruz fakat çıkamıyoruz.
Tekerleklere bakın.
Hiç çıkmıyor. Anasını satayım, gazı veriyorsun iki kilo yük var.
Aynen ya, kırkı geçmiyor.
Aynen. Aynen hocam, sizi geçmiyor.
Evet, evet başka bir göle gidiyoruz. Oğlum.
Dönmemesinin sebebi.
Evet.
Lastik kokusu geliyor, bir şey yanıyor.
He. Şuradan geçsen oğlum.
Deneyeceğim.
Lan nereden geldik bu yollara ya?
Allah ya, lan bu lan. Evet arkadaşlar.
Teker hiç dönmüyor amına koyayım. Lan lan lan.
Anasını satayım ya. Biz nereden geldik buraya? Ön lastiğe baksana nasıl çamur tutuyor.
Haydi. He. Gel şimdi gölün orada yıkarız.
Bak düşüyor şeyler.
He.
Ha şimdi dönmeye başladı biraz.
Yine sarıyor ama.
Yine mi tabii?
He.
Dönüyoruz işte ya.
Tabii. Vay lele vay.
Dönüyor lan Mustafa, dönüyor.
Tabii ya.
Ama o yanma kokusu nereden geldi?
Tekerden gelmiştir oğlum bence. Çünkü arka teker hayvan gibi dönüyordu amına.
Değil mi? Onu ikinci vitese atıp öyle yapmayacak.
Aynen öyle.
Gidiyor ya yavaş yavaş.
Ama ne yapalım?
Evet. Biraz da Mustafa'yı çekelim.
Mustafa Karabatak.
Mustafa Karabatak. Dağcı elbisesiyle. Lan Mustafa oğlum telefonu verdin de ben gitmiyor ki. <laughs>
Ya ver oğlum o zaman bana.
Sese baksana. Arka tekeri çek.
La oğlum. Nereden geldik bu yola ya?
Valla sen ne diyorsun?
Ne bileyim oğlum dedim belki balık yakalarız.
Ha gidiyor. Dur bak araba telefonu da. Oğlum yanma kokusu hala geliyor bu arada.
Hah.
Bir plastik gibi bir şey yanıyor abi bu.
Ön amortisör olabilir. Amortisör değil ya, o şey var ya, çamurluk.
Bir boşa çevirelim bakalım. O şeyler falan çıksa kokusu var belki. Öyle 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 öyle.
Sorun yok ki.
Yok. Oğlum şimdi yol tutsa uçacaksın.
Oraya
Haydi.
E hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar burada videoyu kapatıyoruz.
Kapat oğlum, dur çeksene.
Lan oğlum gelin orada.
Lan seni çek.
Oğlum nerede bok yol varsa oraya gidiyorum.
Gitmiyor ki. Al.
<laughs> Ananı s-
Buraya tutacak bence bak. Dur. Ha bak tutacak.
Gel biraz manzarayı çekelim.
Ahmet'im düşme ha.
Düşme, dönüşme.
Yalnız seni çekeceğim.
Ha yok oğlum, beni çekmene gerek yok. Ben buradan gidiyorum, sen oradan gelirsin.
Ha. Oradan nereye gitti? Nereye gitti?
Ya ben bulurum bir yol.
Lan yok yol buradan, yol yol.
Ha adamlar var lan orada. Evet arkadaşlar. Manzaramız bu. Gölümüz de bu. Bir tane adam var orada, ne yapıyor bilmiyoruz. Adam avcıymış.
Ateş ediyor. Çek, çek aslanım benim, manzarayı çek.
Çekiyorum kardeş. De haydi gidelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa şarkı söyleyerek gitti. Ve yavaş yavaş ilerlemeye çalışacağız. Bakalım. Yol bayağı çamurlu ve lastiklerimiz buraya uygun değil. O yüzden gidemiyoruz pek. He Mustafa? Daha mı kötü orası? Hadi ama. Gene saplandık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Uyarıyı görüyorsunuz. Gaz verdiğim zaman şurada bir uyarı veriyor. Bilmem nedenini anlamadım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bize bu arabadan lazım. Mustafa gidiyor. Mustafa var. Şuradan şimdi ineceğiz. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, araba gidiyor. Şöyle. Gördüğünüz Biz de şimdi buradan ineceğiz.
Gel, var var.
Var mı yol?
Var var. Buradan var.
Geliyorum. Biz de şimdi buradan <laughs> ineceğiz. Ama nasıl ineceğiz bakalım. Hadi bakayım. Gelmiyor geri. Buradan bir elle süremeyeceğim arkadaşlar. Keşke Mustafa olsaydı da çekseydi. Yol bayağı kötü. Bir elle zor oluyor. Az önce indiğimiz yer tam şurasıydı. Arkadaşlar. Bayağı yüksek bir yer. Mustafa ormanın içinde kayboldu. Şimdi onun yanına gideceğiz yavaş yavaş. Bakalım. Ya ormanda bu motoru süren de ne bileyim deli olmalı. Biz de biraz öyleyiz <laughs> galiba. Yani bunu kabul ediyoruz. Yol bayağı çamurlu ve hiç gitmiyor. Neredeyse. Sürekli böyle devam ediyoruz. Şimdi buradan çıkarıp devam edeceğim geri videoyu. Videoya devam edelim. Şuradan yavaş yavaş döneceğiz. Bakalım. Şuradan yavaş yavaş ilerleyelim. Gene çamura geldi. Buradan nereye gidecek? Önümüz hep çamur oluyor. Yapabildiğimiz kadar uzak durmaya çalışıyoruz. Şuradan çıkarttık mı tamamdır. Evet, biraz düzlüğe geldik. Mustafa! Evet, Mustafa'yı kaybettik. Tam nereye gitti? Şuradan bir görelim. Yine önümüz çamur. O yüzden vurmayacağız. Mustafa oradaymış. Oraya doğru gidelim. Biraz gazlayalım değil mi? Yol bayağı kötü. Buradan sonrası. Şuradan dönelim işte.
Ağaçların altından <laughs> gitmeye çalışıyoruz. Bir yandan telefonu tutup bir yandan motor sürmek de zor oluyor biraz. Video çekmek bayağı zormuş. O yüzden buna bir tripod gibi bir şey almamız lazım. Adına ne deniyorsa artık. Mustafa balık tutmaya başladı bile. Hemen oltasını çıkar. Balık tutuyor. Hadi bakayım. Az kaldı hadi oğlum. Sana çikolata alacağım hadi. Bak oğlum. Evet Mustafa. Sonunda geldin göle. Şurada hemen. Değil mi? Orada bir daha bozuldu lan. Allah. Evet arkadaşlar, şimdi neyle uğraştığımızı buradan görebilirsiniz. Yani şöyle. Gelelim arkada. Bayağı bir çamur olmuş. Ama gelebildik sonunda. Şöyle bir gösterelim ya bari. O kadar yol geldik. Aslında burada bir sürü göl var ama biz bugün buraya tercih ettik.
Aynen öyle. İnşallah da balık tutarız ya.
Ha?
İnşallah balık tutarız.
İnşallah bakalım, bir şeyler çıkar inşallah. Eğer çıkartırsak onu da videoya koyarız büyük ihtimalle.